Merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'ta oyun oynayacağız. Ege yanımda.
Selam arkadaşlar.
Girdik Roblox'a. Birazcık soluklanıyoruz çünkü su içemedik. İlaçladılar evi.
Evet, sivrisinekler yüzünden.
15'e mi girsek? Buna mı girelim bence? Neye girelim?
Bence o dediğine girelim.
Dur be arkadaşlar. Biz buraya bir yazalım. Murder yazınca çıkar.
Murder.
Bir başka bir şey girelim. 7'ye girelim bence. Sence?
Ona girelim.
Sen ama sen de oynamayı unutma. Arkadaşlar girdik.
Evet, çok yakışıklı görünüyoruz her zamanki gibi.
Hayır arkadaşlar, bunda bir bak vardı, bıçak fırlatamıyordu. Ben yine de girdiğime gireyim. Girdik kanka. Girdik arkadaşlar.
Harika müzik arkadaşlar.
Bu da yanlış arkadaşlar. Ya çok pardon, şuydu. Buna girecektik değil mi? Buna girmedik az önce. Ana hemen çıkalım.
Az müziği dinle.
Arkadaşlar çok pardon ya. Unuttum.
Bu çocuk biraz
Ha, Murder Monster'dı.
Murder. Evet arkadaşlar, bunda her şey ücretsiz diye biliyorum.
10 lira para veriyorsun. Açmak için gerçekten.
Ne veriyor?
Robux. Robux değil. Para.
Arkadaşlar müzik çok havalı. Bu ne böyle?
Bu kadar. Bu kadar.
MB megabyte.
Hadi be. Gir. Çıksana. <laughs> Şaka şaka.
Uzun mu sürüyor bu?
Şimdi bitecek bak. Heh.
Arkadaşlar bakın bu ne?
Yani şimdi 370 paramız var, tamam. Aç. Hadi ilk önce ben açayım. Oo.
Hadi şu güzellerden bir tane. Şu moru istiyorum ben.
Aynen. Ben de onu çok istiyorum. Hadi.
Ya ya ya.
Şu çıksın. Şimdi sende sıra.
Ben mi açayım? Vay.
Evet.
Ben bunu ne yapacağım? Başka bir şey açacağım. Şunu açayım mı?
Aç. Oo, onu çok istiyorum. Bana çıkar lütfen.
Ya hak! Diye açtım arkadaşlar. Hadi güzel bir şey, güzel bir şey.
Hadi hadi.
Ben gözleri açmayacağım.
Hadi ya. <gasps> Yanında da durmazsın. Ben açıyorum bunu. Bundan açalım kanka biz.
Aynen, kaç tane var şu an kameramız?
Dur bir bakacağım.
Hayır. Var sıra ben açacağım.
Ne oldu?
O da oyuna mı girdi? Oyun mu var?
Aha, ama bir şey olmaz. Aç aç. Oynamayacağız. Bugün kutu açılımı.
Evet arkadaşlar, kutu açılımına bu video sizlerden 20 like istiyoruz.
Evet. Aga be.
Benim kanalıma da abone olun.
Ben de bundan açmayacağım. Bu bende var burada çünkü. Birazcık ses çıkabilir arkadaşlar.
Oy. Öldük arkadaşlar.
Mordur bizi öldürdü, pardon. Bu ne?
Oy. Bunu aç, bunu aç.
75 yok.
Biz onlardan devam edelim. Prizmatik çıksın.
Aa, ben açacaktım oğlum.
Ben açacaktım ya, sen açacaktın ya.
Sen mi açtın? Hı, tamam. Arada böyle şey. Bu ne kanka, kilit?
O güzel bir şey. Oy! Bende var. Aa, sen de bundan aç bir tane.
Bu ne lan böyle?
Sopalar var. Bence bu Murder Mystery 2'den daha iyi. Sence? Baksana neler var. Turun purple pink yoktu. Prizmatik çıksın arkadaşlar. Lütfen, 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 lütfen.
Şu anda çıktı.
Kanka bir tane de şundan aç.
Normal garip bir şey.
Kanka.
Baltalar var.
Evet.
%100 kötü gelecek.
Bence de.
Git en iyisi gidin.
Bir şey olmaz. Ben birazcık ses geliyor olabilir arkadaşlar. Ben de bundan açtım arkadaşlar. Daha hiç güzel bir şey çıkmadı.
Sürekli çöp.
Bak çöp.
Lucky. Ben aç.
Yoktu ama.
Şunu açayım mı?
Aç. Isaac var da inşallah siyah.
Volkan'a gelir.
Evet.
Hadi arkadaşlar.
Şimdi bile bile de Isaac gelir var ya. Gelmedi. Ben de sıra. Bundan açalım hep bence ya.
Niye ama?
Prizmatik istiyorum ben.
Prizmatik'te çok güzel şeyler yok ama kanka.
Arkadaşlar ne kadar bağımsız. Bu ne oğlum?
100 Robux. Biz de verdik şöyle.
Artık arkadaşlar lütfen çıksın. Hadi dur ya, dur ya. Dur arkadaş, dur dur.
Ah kafa.
Şunu çıkartak da bir silahlara geçek artık.
Silah da mı var bunda?
Silah da var oğlum tabii ki de.
Önce şimdi biraz silah aç.
Bir tane de bundan aç da. Devam ediyoruz arkadaşlar.
Silahlar.
Silahlara geçtik.
Ve başladım arkadaşlar silah açmaya. Lütfen güzel şöyle double'lardan gelsin istiyorum. Şansıma hiçbir şey gelmedi.
Money geldi paralı.
Money money money. Şey Michael.
Aynen.
Videoyu biliyorsanız yorum atın.
Ada be! Arkadaşlar şerif olduk. Bu arada bunu oynamalıyım. Ben şerif olduk.
Şu kilidi kapat.
Daha güzel böyle.
Hayır çok kötü.
Böyle böyle gidiyor ya. Şerif olduk arkadaşlar.
Şey Michael'ın dansı.
Kutu açılımıydı ama ben bunu oynarım arkadaşlar.
Çünkü şerifiz.
Yani şerifiz sonuçta. Bence kim ya? Bulamadım adamı. Bu hep peşimden geliyor şu beyazlı. Oğlum gelmeyin. Korkuyorum.
Gösterse şlap diye vuracağım.
Şlap diye mi?
Evet. Kimse olmayınca da buna vuracağım. Yanındakine. Ananı satayım kaç.
Ama.
Evet. Değildir bence de. Şuradan gitse. Bakıyorum. Arkadaşlar bir çıkmadı ya. İkinci kata gideceğim. Ananı satayım.
O galiba.
Buldum.
Geber. Headshot.
Nasıl vurdum lan onu?
Headshot vurdum.
Şimdi devam ediyoruz. Ben de açıyordum en son.
Çok güzel bir şey.
Daha hiç güzel bir şey çıkmadı, fark ettin mi kanka? Money'in de ben senin daha. Aç kanki.
Ne açayım? Şunu açayım mı?
Bunu aç bence.
100 istiyor da çok pahalı değil mi?
O ay açma açma.
10 lira.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Birazcık ses geliyor olabilir. Ama bir şey olmaz. Zaten arkadaşlar çıkan şeye bakın.
Ay!
Ege'yi aç diyor. Onu söyleyeyim, ben bundan açıyorum kanka.
Hadi lütfen.
Hadi arkadaşlar.
Şimdiye kadar sadece bir tane güzel bir şey çıkartabildik. O da biraz kötü.
Aga be, yanında dur. Arkadaşlar birazcık ses çıkabilir. Sen de bence bunu aç.
Evet arkadaşlar, double silahlardan gelsin.
Double. Arkadaşlar biraz ses olabilir. Biz de bağırarak konuşalım.
Purple laser.
Senin şansına neler, senin şansına neler, neler çıkıyor arkadaşlar.
Şu an şuna. Şimdi
Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Bir tane keko birisi geldi.
kopuyoruz. Tırdan geliyormuş yalnız o ses.
Harbi. Devam ediyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar tipimizi görmeliydiniz. Ne çıktı?
<laughs> Kötü bir şey.
Ne çıktı?
Ay ben senin yerini açtım, pardon.
Ha ben. Öldük.
Hadi. Ben bir bakacağım neyiz. Bir bok değiliz. Aç kanka. Bundan açalım bence. Bak bunlar bayağı iyi.
Şu çıksın.
Hayır bence de şu.
Chroma. Chrome laser.
Tamam bakalım hangisi. Senin şansına iki tane şey çıktı.
Sen işaretlediğim geliyormuş.
Gelebilir. Ben bir de bir tane kılıçtan açacağım kanka. Arkadaşlar ben bunu açacağım.
Sabır. Ben de istediğim bir şeyden, eşyadan.
Tamam.
Oh my god!
Ne çıktı? Dur kanka bir şey bakacağım. Pet açabiliyor muyuz? Açamıyoruz. Revolution'dan açalım arka.
Ay.
Sen istediğini aç aynen.
Oyuncaklar.
Çok pahalı ya.
Ucuz alayım mı bir tane?
Alma alma. Gerek olmuyor ki.
Knife.
En sonda şey yaparız. Düzenleme.
Efekt.
Şu olabilir bak. Tonik.
Şu çok iyi de çok pahalı. Bu ne?
Tonik olabilir.
Aa.
Hayır.
Efekt de çok öldük.
Öldük.
Bu çok güzeldi arkadaşlar.
Hı.
Çok güzel.
Bence sana bir şey söyleyeyim mi? Bundan devam etsin.
Aynen bundan devam edelim diyorum.
Points kazandık bu arada.
O ne?
10 dakika oldu.
Oh, senin istediğin geldi.
Krom lazer yine.
Ben de bundan açıyorum arkadaşlar.
Bir tane krom çıksın ya. Bir tane de şuradan krom sword istiyorum.
Prizmatik çıkarsa, prizmatik çıkarsa çok güzel olacak. Geçti.
Lucky. Lanet olsun. Ben gözümü kapat.
Hadi kapatalım. Kapattım. Sen de kapattın mı?
Ben kapatmadım. Ben kapatmayacağım.
Duracak.
Oy!
<laughs> Ya.
Bahçede.
Şaka yaptı ya.
Arkadaşlar biraz kötü şeyler. Artı 10, artı 18 laflar.
<gasps> Hayır.
My God. Sıra bende.
80 oldu arkadaşlar. Ay.
Çok sıcakladım.
Ben de.
Su istiyor.
Ben de.
Arkadaşlar 10 dakika video atacağım YouTube'a.
En sonunda düzenleyeceğiz. Paralar bitince.
Pırra pırra pırra. Shane Michael ya.
Aç artık çıksın. Neden çıkmıyor kanka ya?
Güzel bir tane sword istiyorum.
Ben de. Bir tane çıktı da bir tane daha istiyorum ben.
Ha! Ay, prizmatik çıkardım.
Ben artık silahtan başlıyorum. Right.
Krom. Krom'da güzel şeyler var. Yine o double şeyinden çıkmasın artık. Yeter. Çok double çıkardım.
Harbiden.
Ha!
50 oldu. Ne yapalım hocam?
Ne oldu lan? O ne kanka?
Bak. Adam yenmiş onu söylüyor.
Müzik çok iyi.
Evet iyi. 11 dakika oldu arkadaşlar. Ve güzel şeyler çıktı. En son patlama oldu.
Kart. İğrenç. Arkadaşlar son iki para iki.
3 tane. 2 mi? He.
Bulutla bitireceğiz. Oh my god.
Ha.
Ve 3 aynı. Ben de bitecek. Bayılacağım şimdi.
Ben de. Money.
Yine money. Kaç tane money'miz oldu?
Ben de bilmiyorum ki.
Ron ne? Şimdi bu kutudan sonra bakalım. Sonuncuyu açayım.
<gasps> Şerif olduk.
Yo.
Evet. Bakalım bir.
Hayır.
Evet.
Aynen şerefsiz.
Arkadaşlar bunu da oynamak zorundayım.
Ver ben oynayacağım bunu.
Dur dur.
Ya Allah'ım.
Rastgele birisini vuracağım.
Gerisi.
Olmuş muydu? O muydu?
Ya.
O muydu? Olmuş mu?
Değil değil.
O muydu? O muydu? Olmuş!
Yemin et.
Baksana herkes yok. Yok kimse yok. Bak oha! Rastgele birisini vurdum.
En money. Ve son.
Rastgele birisini vurdum çıktı ya lan.
Gözümüzü kapatalım. Ben de kapat.
Rastgele birini vurdum o çıktı ya lan.
Harbi.
Çıktı. Aga be. Şimdi inventory.
Ayarla.
Ay ne kadar çıktı? Sence?
Bir murder çıkıyormuş.
Çıktı da.
Ver ben alacağım bunu.
Aynen aynen.
Çok güzel oynayacağım. 2, 3, 1, go. Ben böyle oynayacağım ya.
Hadi hadi vur vur hemen vur da. Saniye.
Silahım çok iyi yalnız.
Arkadaşlar yapıyoruz. Hızlı Ege. Birilerini vur, bir şey olmaz.
Hop.
Bu zaten oyun. Vur vur vur, korkma kanka. Bunda şerifler çok iyi oynayamıyor.
Aa! Arkadaşlar biraz ses geliyor. Atamıyorum.
Buraya basılı tutacaksın. Kanka bunlar da.
Lan şerifmiş.
Öldürürsün. Yanına git.
Öldüremiyorum ben. Ya hak. At artık. Öl.
Öleceksin ha.
Ben aynen.
Geber. Atayım mı bir kere?
Dur ben açacağım.
Basılı tut, ona işaretle. Olmadı ya. Zıpladı en son kadın.
Katil ortalarda geziniyor. Ege de onu öldürmeye çalışıyor. Ya.
Olmadı. Yeter artık.
Çok zıplıyor. Sinirimi bozdu.
Allah.
Ay içinden geçti.
Öldü mü lan?
Aşağı düştü.
<laughs>
Ben aşağı atladım.
Aha. Çıkmaz diyor sanırım.
Lan. Puh.
Inventory yapalım <laughs> arkadaşlar. Ege birazcık tablete alışkın olmadığı için.
Ben PC'ye alış.
Ben bunu yapacağım.
Ben çıkardım onu.
Revolution. <clears throat> Efektler bu.
Chrome.
Bir bakalım. Oo, bir tane maç atacağım arkadaşlar. Ondan sonra kapatalım çünkü 15 dakika oldu değil mi kanka?
Hani? Oha lan.
En çok uzun bir tuttuğum video bu var ya.
Arkadaşlar benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Ege Güney.
Hayır, Ege yine değil. Gamer Ege.
Gamer Ege.
Gamer Ege.
Pardon.
Benim de Gamer Bulut.
Gamer koyar seninki.
Hayır, Bulut yaptım.
Bot mu yaptın?
Evet.
Hı.
Arkadaşlar videonun benim inşallah 5 abonem, 5 tane like gelir.
Inventory.
Innocent oğlum.
Innocent.
<laughs> Innocent alaka?
İngilizcem biraz kötü arkadaşlar. Gülmek yok ama.
<laughs> Inventory. Bu ne lan böyle? Panda var elinde.
O az önceki maçtaki kız değil mi?
Nerede? Nereden geliyor? <laughs> Aha.
Kafanı. Ne bağırıyorsun oğlum?
Şurada saklanacağım.
<laughs> Mal gibi bağırıyor. Arkadaşlar kız gibi çığlık atmalarımız olabilir ve öldük.
Öldük arkadaşlar. Videomuza abone olmayı unutmayın. Bay bay.